Merhaba selamlar. Bugün bin ile beş bin T L arasındaki en iyi dört tableti size tanıtacağım. Tabletlerin linkine açıklamalar kısmına ulaşabilir ve inceleyebilirsiniz. İlk modelimiz Alcatel bir T, bin beş yüz T L bandındaki bir tablet bu. Ekran boyutu yedi inç, işletim sistemi Android sekiz, ekran teknolojisi T F T, hani bu yandan baktığınızda karanlık görünen ekranlar. Mümkün oldukça bunları koymamaya çalıştım listeye ama bin beş yüz T L bandında I P S ekran bulamadım maalesef. RAM bir gigabayt, depolama on altı gigabayt, işlemcisi MediaTek M T seksen üç yirmi bir, arka kamera iki nokta sıfır megapiksel, ön kamera sıfır nokta üç megapiksel, pil kapasitesi iki bin sekiz yüz elli miliamper. Gelelim ikinci tabletimize. İkinci tablet Lenovo Tab M sekiz. Ekran boyutu sekiz inç, işletim sistemi Android dokuz, ekran teknolojisi I P S, RAM üç gigabayt, depolama otuz iki gigabayt, işlemcisi MediaTek Helio A yirmi iki, arka kamera beş megapiksel, ön kamera iki megapiksel, pil kapasitesi beş bin yüz miliamper, fiyat iki bin iki yüz iki bin beş yüz T L arasında değişiyor. Listeye eklerken en çok şaşırdığım model bu oldu. Çünkü bu fiyata böyle özelliklerin bulunması beni çok şaşırttı. Ya çok da emin olmayarak ekledim ama bunu siz direkt almak yerine bir yorumlarına bakın. Çünkü ben baktığımda ortalama bir tablet olarak görünüyordu. Kimse öyle çok kötüleyip çok da iyi dememiş. Fiyatı üç bin T L. Ya cidden çok şaşırtıcı bence. Ekran boyutu on nokta bir inç. İşletim sistemi Android on iki. Ekranı I P S, RAM altı gigabayt, depolama yüz yirmi sekiz gigabayt, işlemci MediaTek M T seksen bir seksen üç, arka kamera on üç megapiksel, ön kamera beş megapiksel, pil altı bin miliamper, fiyat da dediğim gibi üç bin T L. Yani kağıt üzerinde özellikleri çok iyi ama uygulamaya gelince bilemiyorum. Bir diğer modelimiz dört bin T L bandı için eklediğim ama şu anda üç bin yedi yüz T L olan Huawei MatePad S E. Ekran boyutu on nokta dört inç, işletim sistemi HarmonyOS üç, ekran teknolojisi I P S, RAM dört gigabayt, depolama yüz yirmi sekiz gigabayt, işlemcisi Snapdragon altı yüz seksen, arka kamera beş megapiksel, ön kamera iki megapiksel, pil kapasitesi beş bin yüz miliamper, fiyatı da dediğim gibi üç bin yedi yüz dört bin T L arasında değişiyor. Gelelim son tablete. Honor Pad sekiz, fiyatı beş bin beş bin beş yüz T L arasında değişiyor. Ekran boyutu on iki inç, işletim sistemi Android on iki, ekran teknolojisi I P S, RAM dört gigabayt, depolama yüz yirmi sekiz gigabayt, İşlemci Snapdragon altı yüz seksen dört G, arka kamera beş megapiksel, ön kamera beş megapiksel, pil kapasitesi yedi bin iki yüz elli miliamper, fiyat dediğim gibi beş bin ile beş bin beş yüz T L arasında değişiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Bizi desteklemek için beğenip